Selam arkadaşlar. Şimdi bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Çocuğumla köpeğimi parka getirdim. Burası bir çocuk parkı. Tabii insanlar, çevredeki insanlar köpeklerini de getiriyorlar. Burada gezdiriyorlar. Az önce Andaval'ın birisi geldi. Onun da küçük bir köpeği var, erkek. Şu parkı görüyor musunuz? Çocukların kay- kaydırakları var. Bu kaydırakların kenarlarına salmış köpeğini. Teker teker işetti güzelce. Sonra dedim böyle böyle. Hiçbir şey söylemedi, siktirdi gitti. Yani şunu demek istiyorum. Köpek besleyebilirsiniz ama köpeğinizin kakasını bu parktan almak zorundasınız ve çocukların oyun alanlarına köpeğinizi yaklaştırmamanız gerekiyor. Yani çocuk oradan kaydığı zaman her türlü oraya dokunuyor. Ver oğlum. Her türlü dokunuyor yani. Yani söyleyecek farklı bir şey bulamıyorum. Bir de hayvanınız büyük olsun küçük olsun bunun tasmasını takmanız lazım. Tasmayı takmanız lazım çünkü küçük çocuklar korkabiliyor. Yani size göre zarar vermiyor olabilir. Ama başka insanlar korkabilir.